Herkese merhaba arkadaşlar, ben Samet, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar erken saatlerde yine çiftliğimize geldik. Ee, ne yapacağız bugün? Çiftliğimizi hep birlikte temizleyeceğiz. Ee, bu temizleme videosunu sizler için çekeceğim. Çünkü bu ara bayağı gelmeye başladı abi nasıl temizliyorsun çiftliği diye, ahırı diye. Ben de dedim ki böyle bir video yapalım. Hep birlikte görelim nasıl temizliyormuşuz. Bu arada günde iki defa çiftliğimiz yıkanır. Ee, sabah sağımdan önce, akşam sağımdan önce olmak üzere iki defa e, yıkıyoruz. Çünkü süt hayvancılığı yapıyoruz. E, sıyırma yetmiyor. Sadece sıyırıp bıraksak yerde kalan toz tortu hayvanların e, butlarına, etlerine, üstlerine, başlarına yapışıyor. Bugün geçtikçe de katman halinde artmaya başlıyor. En temizi, en güzeli sabah ve akşam sağımdan önce yıkamaktır. E, herhangi bir tezek birikimi olmasın diye. Şimdi kamerayı döndürelim. E, hep birlikte ahırımızı yıkamaya başlayalım. Evet, ahırımızı görüyorsunuz. Sabahleyin bu şekilde oluyor. Akşamdan daha az oluyor. Ee, suyumuz da şu şekilde. Biraz <laughs> şey bir video, çok iç açıcı bir video değil ama olsun. Soranlar olmuştu abi ahır yıkama videosu çekebilir misin diye. İnsanlar merak ediyor demek ki. Ee, ben de çekiyorum. Bu arada suyumuz beş altı kilometre dağın gözesinden geliyor. Rahmetli dedem zamanında çok eskilerden oradan su almış, boru döşemiş, uğraşmış. E, mekanı cennet olsun. Nur içinde yatsın inşallah. Dedem çok iyi bir insandı arkadaşlar. Çok anlayışlı, kültürlü. Okumayı çok severdi. Okutmayı da çok severdi. Çocuklarını zaten hep okutmuştur. Beş tane çocuğu vardır. İkisini mimar yaptı. Birini doktor yaptı. Ee, babam da aslında e, hani bir diploması olmasa bile inşaat konusunda çok çok geliştirmiştir kendini. Mimar kadar bilgisi vardır. Ömrü boyunca zaten H E S'lerde proje müdürlüğü yapmıştır. Yani bu şekilde dedemi buradan rahmetle anıyorum. Evet. Bu şekilde yıkamazsak arkadaşlar, az önce de söylediğim gibi ne oluyor? Tortular sürekli hayvanlarımıza yapışıyor. Her sağımdan önce e, yıkamak zorundayız. Zaten günde iki kere sağım yapıyoruz. Sabah ve akşam sağımdan önce ahırımızı yıkıyoruz.
Suyumuz da tazikli. Yukarıda ana depomuz var. Büyük bir depo. Gözeden gelen su depoda birikir. Biriktiği zaman da basınçlı şekilde aşağıya iki yüz metre aşağıya, yani buraya boruyla birlikte geliyor. Çok şükür su sıkıntımız yok. Zaten hayvancılıkla e, uğraşanlar suyun önemini çok iyi bilirler. Eğer hayvancılık yapıyorsanız su olmazsa olmazlardan bir tanesidir. Aynı şekilde elektrik. Elektriğimiz de var çok şükür. Sanayi elektriği. Biz sanayi taktırmıştık çiftliğe. E, ola ki büyük makineler alırsak ileride sanayiyle çalışan makineler e, lazım olur diye geleceği düşünerekten öyle bir şey yaptırmıştık. Bugüne kadar pek lazım olmadı sanayi ama bundan sonra da lazım olmayacağı anlamına gelmez. Biz işimizi sağlam yaptık. Bu arada sanayi elektriği daha uygun oluyor arkadaşlar. Onu da belirteyim size. Daha normal elektrikten daha indirimli oluyor. Bilmeyenleriniz varsa buradan bir bilgi verdim size. Bugün her zamanki gibi e, hayvanlarımızın yarısını, hepsini çıkaramasak da yarısını meraya çıkarmayı düşünüyorum. Bunlar son meraları olabilir. Çünkü fındık zamanı geliyor artık. Fındık toplanacak ve fındıklar olgunlaşmaya, erginleşmeye başladı. Döküyorlar. Döktüklerini yiyorlar. Yani bir tanesi günde bir kilo fındık yese nereden baksan otuz lira <laughs> yemiş oluyor. O yüzden pek fındıklığa çıkarmak istemiyorum. Sadece küçüklerini çıkaracağım. Buzak muzak tayfasını. Ahırımızı temizlemek. Yani su bol ve tazikli olunca işimiz kolayca ilerliyor. Bakın hemen üç tanenin altı tertemiz oldu ve devam ediyoruz yıkamaya.
İleride bir tane de ot kırma makinesi almayı düşünüyorum. Çünkü görüyorsunuz yoncalar ayaklarına düşebiliyor. Çok fazla olmasa da o da bir israf sonuçta. Ama ot kırma parçalama makinesi alırsak e, bu yonca dökümü çok minimuma düşmüş olacak. Bilmiyorum sizler kullanıyor musunuz? Kullanan arkadaşlardan bir yorum beklerim. Nasıl e, randımanlı mı diye. Ben daha önce hiç kullanmadım. Benim için bir ön bilgi olabilir sizlerden gelecek olan yorumlar. Kavga etmek yok. Evet. Nazara kızımızdan gidiyoruz. Pardon, yayla kızından. Nazara da nereden? Araya girmem lazım benim şimdi. Evet, düvelerimin oraya geldik arkadaşlar. Şu an düvelerimizin altını yıkıyoruz. Birazdan tosunumuzun yanına geçeceğiz. Biraz huysuz. Ee, bunların yanına girdiğim gibi onun yanına giremem. Beni dürtükler, boynuzlar. Öyle bir huyu var. Evet. Hemen yan tarafa geçiyoruz. Aslında havalı tabanca alacağız inşallah ilerleyen zamanlarda. Basınçlı su tabancası. Ee, hani bu araba yıkanan tabancalar var ya, suyu daha tazikli hale getiriyor. Ondan sanki daha kolay olur diye düşünüyorum. Ne oldu?
Evet, bunu da yıkayalım altcağızlarını. Hadi bakalım. Şu anda az daha yakın olsam ona böyle kafasıyla beni dürtecek arkadaşlar. Bakın koklamıyor zaten. Olabildiğince ondan uzak durmaya çalışıyorum. Evet, bura kurbanlığımızın yeriydi. Artık yok. Kendisi şu anda en yeşil yoncalardan, en serin taze sulardan içiyor, yiyor. Eminim. Evet. Bu tarafı, e, şu tarafı çekerken göstermeyeceğim arkadaşlar. O hayvanlar benim değil. Onları da soruyorsunuz bana. E, onları çok sevdiğim bir abime yıl sonuna kadar bakacağım. E, kendisinin bir işi çıktı. Zararına da satmak istemedi. Ben de bakarım dedim. E, merak eden arkadaşlar. Yani hayvanlar benim değil. Sadece şu taraf benim. Evet, sona kadar geldik. Şimdi şu yürüme yolumuzda yıkayalım. Bu tarafı da yıkadık mı komple çekip göstereceğim size. Evet, yan tarafı da temizledim arkadaşlar. Şimdi sıra yürüme yolumuzda. Böyle ilerliyoruz. Son olarak da işte yolları akıtıp takacağız. Ahır yıkama işlemimiz bitmiş olacak. Eğer bunu her gün yapmazsam, atıyorum ki sabah yıkamadım değil mi? Üşendim. Ya da sadece hayvan, e, sağılan hayvanlarımın altını yıkadım. Akşama işin içinden çıkamam arkadaşlar. Çok birikme olur. Ee, taş yaparken göz çıkarmış oluruz. Yorar bizi yani. Ve bitiyor.
Eşeğimizi şöyle bir verdik miydi? Ve bitti. Bitti, bitti, bitti. Şöyle çekelim. Bakın pırıl pırıl oldu arkadaşlar. Tertemiz. Tertemiz oldu. Merak eden arkadaşlar, çiftliğimizi, ahırımızı bu şekilde temizliyorum arkadaşlar. Sabah sağımdan önce, akşam sağımdan önce olmak üzere günde iki defa bu çiftlik yıkanıyor. Bu şekilde. Ee, hiç es geçemiyoruz. Az önce de söylediğim gibi. Bir kere bile es geçseniz aynı o yerdeki gübre kadar üstüne bir o kadar daha biniyor. Bu sefer işin içinden çıkılmaz bir hal alır. Ee, en güzeli her gün iki defa yıka. Ee, kolay olsun gerisi yani. Çok birikmesin. İşleriniz de daha hızlı ilerlesin. Evet, bugünlük bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Ee, yine sizlerin yorumlarını, işte bana atılan mesajlar, bunlara karşılık videolar çekmeye çalışıyorum. Ee, bundan sonraki videoda muhtemelen çok fazla soru geliyor. Ee, özel hayatımla ilgili öyle söyleyelim. Abi yaşın kaç, nerede oturuyorsun, işte kaç çocuğun var, kaç yaşında evlendin? Böyle sorular çok gelmeye başladı bana. Ee, ben de kendimle alakalı bir video çekmeyi düşünüyorum. Aslında YouTube kanalına başladığım ilk an bunu yapmalıydım. Ee, kendimi iyice tanıtmalıydım. Ee, ama bugüneymiş nasip. Ee, telafi edeceğiz inşallah. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha iyi, daha güzel, daha gelişmiş çiftlik videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.